Evet, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, Introvert diye bir oyun oynayacağız. Anlamı içe dönük. Kesinlikle çeviriden bakmadım. Şimdi hemen başlayalım. E, karısı ölmüş. En son Joey diye bir arkadaşından bir ay önce mektup almış. Ona da geri mektup göndermek istiyormuş. Uyan yazıyor aşağıda. Uyanalım. Tekrar uyanmak, bir şeyler bir şeyler. Uyan işte ya. Evet. Bayağı değişik bir şey. Televizyon açık gibi kapalı gibi değişik bir şey televizyon. He. Mail kutumu kontrol etmem lazım diyor. Bu kimin kapısı lan? Kapıyı aç. Bu kim lan? Arkamda biri dikiliyor. Herkes beni izliyor değil mi? Evet, ha- hayır gibi bir şey işte. O kim oğlum? Yukarıda biri dikiliyor. Çöp adam gibi bir şey. O mu bizi rahatsız ediyor? Hangisi benim bunlarda? Ben bilmiyorum ki. Tamam şimdi. E sonuç ne? Boynumuza iyi gireceğiz. Dışarıda hava nasıl? Oldukça iyi, bilmiyorum. Ben nereden bileyim dışarıda hava nasıl? Bilmiyorum. Posta kutum boş. Tekrar kontrol edeceğim gibi bir şey dedi herhalde. Anlamadım ben. Herhalde yoksa. Satılık mı? Mesela bana kapısını niye açmıyor? Bir de ben nasıl bu kadar kısayım oğlum? Bu ne ben? Pencere çok büyük. Gene boş. Büyük ihtimalle gene boş. Bir şey demedi çünkü bizim adam. Odam güvenli hissettiriyor değil mi diyor. Evet. Dışarı çıkmak istiyorum. <laughs> Neye evet şimdi? Ama adam şimdi gittikçe şey yapıyor. Psikolojisi bozulmuş, o yüzden biz bir dışarı çıkalım gene ya. Evde biri var mı? Ev niye tek odalı oğlum, bu ne? Hala radyoda düzgün bir şey söylenmiyor. Şeyler ters gidiyor gibi görünüyor. Evet. Öyle düşünmüyorum. Evet, bir şeyler ters gidiyor.
Oğlum bu ne? Herkes evini satılığa çıkarmış binada. Ya da bizim adam psikolojisi fazla bozuldu artık. Sokaktan gelen sesler çok yüksek geliyormuş. Evet, dışarı çıkmak istiyorum. Evet dedim bu sefer. Ama ses duymadım ben yani. Belki farklı bir şey olur diye. Radyoda başka bir şey çalıyor mu? Her yerde satılık şeyi var. Oğlum ben niye bu kadar kısa gözüküyorum? Tamam. Her yerde satılık etiketi var. Gene kontrol ediyoruz kutumuzu. Hepsi benim izliyor. Evet, öyle düşünmüyorum. Evet, izliyorlar geri zekalı. Artık bir şey yapamam. Atlayacağız mı camdan? Bu binadan niye kurtulamıyoruz biz? Bakalım radyoda farklı bir şey çalıyor mu?
زمانك راح ونسيت بعدك عشقت وحبيت.
Allah'ım yeter, her gün aynı şey. Bir gün kapıyı açma, kapının önünde açtığım gibi jumpscare yiyeceğim mi acaba? Onu merak ediyorum. Neden gidiyorlar? Yalnız kalmak istiyorum, bilmiyorum. Hayır, ben yalnız kalmak istedikçe bunlar niye gittikçe çoğalıyor? Oğlum yazı da hızlanmaya başladı artık. Kutudan artık bir şey çıkabilir mi? Yeter artık ya. Sabahtan beri ben ne yapıyorum? Joey ölmüş. Arkadaşımız Joey ölmüş. Bir de sevgilim öldükten, karısı yani, sevgilimle alakalı. Karısı öldükten sonra kalan tek arkadaşımmış. Arkadaşı da ölmüş. Hani siyah adamlar nerede lan? Her yer satılık. Ben yalnızım. Seçenek ben yalnızım, ben yalnızım. Ben yalnızım. O kutudan hala bir şey çıkmadı değil mi? Son bir. Evet, video kısa olur diye bir oyun daha ekledim. Küfür etmeyin sonra. Eski Zamanlar diye bir oyun, bakalım. Kaç? Başla. Başladım. Eski Zamanlar. Bakalım nasıl bir şeymiş. Hadi artık.
We're
We're almost done. Now you just need to sign this document.
Ee, dokümanları, e, kağıdı imzala dedi kısaca.
I finished. Is the house mine now?
Yani ev varmış. Ee, evde kalmaya gidiyormuş. Rahmetli annesi ve babası bir şeyler diyor, anlamadım ben. Çocukluğumu yaşamak için falan baş, başlattım ya, siz çevirirsiniz.
It's finally morning. It's time to go.
iki bin iki.
I'll just get
Oğlum bu oyun böyle niye oynatılıyor ya? Oğlum bu ne? <laughs> Oğlum ben bunu kontrol edene kadar akşam okulurum. Ha, benzin almak için duracağız. Duralım bakalım.
Now I need to enter the store to unlock pump three.
Üf, yapacağınız oyun kontrolüne sor ya. Oğlum bu ne? Kapı böyle mi açılır? Nasıl bir oyun bu? Kapı açılmasına bak. iki bin iki oyunu bu herhalde. Tarih.
Can you put twenty bucks in pump three?
Of course. And
Gidebilir miyiz artık? Ben ne oynuyorum? Bu ne oğlum ya? Oyun sayfasında ne gösteriyordu? Ben ne oynadım? Bir saat sonra. Akşam olmuş artık. Ya da sabah da olabilir.
I'm finally back. I miss here a lot.
P M akşam mıydı lan? <laughs> Sağ sol yapamıyorum ya.
Okay, I'll stop the car here. Let me see the situation of the house.
Evin anahtarına bak. Bu ev patlar anasını satayım. Evin kapısı her şeyi çürümüş. Ne yapacağız acaba bu evde? Baksana kapıya bak. Çok kalitesiz bir jumpscare atacak, korkacağım büyük ihtimalle.
The house is better than I imagined. And it looks like there's no power. I need to go outside and turn on the generator.
Lan geri zekalı. Baştan söylesene elektriği açacağını. İçeri girdiğim gibi diyor ki ışık güç yok evde diyor. Dışarı çıkıp gücü açayım. Yürüyüşe bak ama. Oğlum annem babamı hastaneye kaldırdı. Babam hayat amacını kaybettiğini söyledi. Uzun süre bu evde yaşayıp dışarıyla, dışarıyla bağlantı kurmamak insanın psikolojisini bozuyor işte ya. Üf, geç. Sonra görüşürüz. Yani bize diyor ki burada kalma diyor. Öyle diyor.
Aha dur. Jeneratörü sakladıkları yere baksana.
I think it's out of fuel. The only way to get fuel is to get it from my car. For this, I will need a hose and a gallon.
Peki jeneratörde benzin yok. Arabamdan koyayım ama arabadaki şey yok diyor. Bidon yok diyor. Eve gidip bidonu almam lazım. Oradan geri geleceğim. Jeneratörü çalıştıracağım. Öyle. Biz gece yarısı niye bununla uğraşıyoruz ki? Bizim adam bunun da psikolojisi bozuk herhalde. Adam dönmüyor ki ama. Yarım saat önce dönüyor. Tamam, benzinimizi aldık.
Okay, looks like it worked. Sleep.
Gün iki. Açtım da etraf niye böyle kare olmuş lan onun? Oğlum. Ahtapot mu sıçtınız ona? Ev, aa, oğlum evimi temizleyeceğim ben.
This seems to work. Now I can start cleaning the house.
Evi temizlemeye başlamalıyım. Kimi bekliyorsun? Anan ölmedi mi senin? Anan babam öldü diyor. Evde annesi mektup yazmış. Evi temizleyeyim diyor. Bu ne saçma bir oyun. Surata bak ya. Ev orada, çöp niye burada oğlum? Saçmalığa bak ya. Sen yeni misin?
Not really. I've lived here for a few years.
Çekil, çöp atacağım hadi ya.
I understand.
Öf. Buralarda katil var diyor.
Exactly.
Tamam, katil sensindir büyük ihtimalle.
He's killing random people out there. No.
Anan ölmüş. Ananı ne yapayım ben senin ya? Bana ne anandan? O ne lan? O ne oğlum, yerde bir şey var.
Was this here before?
Bu ne?
Looks like that police officer dropped it.
Polis officer'ı düşürmüş. Biz ne ara buralara geldik? Annen ölmüş, baban ölmüş. Evi geliyor, evi ziyarete geliyorsun. Annem mektup yazmış. Burada yaşamak tehlikeli. Babanı hastaneye kaldırdık. Sen gelip duvar temizliyorsun. Ne alaka amına koyayım ya? Yürüyüşe bak. Ben böyle yürüyüş biliyorsa ben öldürürüm mesela. Bu ne? Hı.
Okay, now I better take a break.
Bravo gerizekalı. Çok iyi bir şey yaptın ama.
I brought some snacks in my bag.
Uğraşacağın şeye bak. W'ye basıyorum, bir de Space'e basıyorum, böyle yürüyor.
Allah'ım öldürün şunu, lütfen öldürün.
Shit. Who is the idiot knocking on the door these hours?
Katil olsun o gelen. Hangi gerizekalı bu saatte kapımı çalıyor diye.
I'll have to get out of bed to check.
Yataktan çıkıp bir kontrol edeyim dedi. Hadi öldürün şunu, şunu öldürün. Öldürün bitsin artık. Kulağım uyuştu oğlum oyun oynamaktan ya. Allah'ım lütfen öldürsünler şunu. Lütfen şunu öldürün. Kim geldi lan? Sakin öl amına koyayım, o nasıl ölme?
Okay, let's stop playing. That really hurt me. Where are the cameras? And what place is this?
Bu kim lan? Babası mı acaba?
Guys, it looks like you made a new friend tonight. It is not.
Bu oyunu yapanın annesini, annesiyle bir e, buluşmak istiyorum. Bu oyunu yapanın annesi kim acaba? Çok merak ediyorum şu an. Lan oğlum yarım saattir iş yapıyorum. Katil geldi öldürdü. Sahne geldi bitti amına koyayım. Uğraştım öyle baba. Kaç dakikadır kayıttayım. Editte kısaltacağım bunu ama elli dakikadır kayıttayım. elli dakikadır sadece bu oyunu kayıt almıyorum tabii. Diğer oyunda var da. elli dakikadır bu videoyla uğraşıyorum. Sona bak ama. O yüzden bu oyunu yapanın annesini bir... Eğer daha fazla böyle videolar istiyorsanız aşağıdan beğenip abone olmayı unutmayın. Yorum da atın. Sizleri seviyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.